Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd, Resullerin Efendisi son Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, aline ve ashabına, onun eteğinden tutanlara, ondan başka barınak ve sığınak tanımayanlara, onun düşmanlarını kubur faresi muameleye tabi tutanlara, tüm yeryüzü Müslümanlarına, siz aziz kardeşlerime selam olsun. Zahirde 14 asır evvelinden gelmiş olsa da bütün zaman ve mekanı ezele ebede doğru kuşatan, bayatlamaz yeni, solmaz renk, pörsümez güzel, eğrilmez çizgi, geçmez an, anlaşılmaz ileri, gayemiz sensin. Necip Fazıl böyle tarif ediyor bu güzel cümleleriyle. Gayemiz bu. Gayemiz yeni bir dünya kurmak, Kur'an eksenli. Tüm meselemiz bu kardeşlerim. Rabbim bu vesileyle beni buraya getiren Rabbim, bu salonda sizlerle burada buluşturan Rabbime hamdolsun. Bana bir şeyler söylemeyi, benim söylediklerimi de size anlamayı, amacına uygun buradan ayrılmayı Rabbim hepimize nasip etsin. Buraya gelişinizi, buradaki duruşunuzu, buradan ayrılışınızı ümmetin ve insanlığın kurtuluşuna vesile kılsın. Aziz kardeşlerim, tabii şiirle alakam yoğun olduğu için size bir şiirle başlayacağım. 1917, Akif, merhum Akif şöyle haykırıyor. Üç beyinsiz kafanın derdine 3 milyon halk nasıl doğranıyor? Kalk baba kabrinden kalk. Diriler koşmadı imdadına, sen bari yetiş. Arnavutluk yanıyor hem bu defa pek müthiş. Görmüyor gitti yanlış yol uzandım çoğunuz. Size rehberlik eden haydutları artık kovunuz. Bunu benden duyunuz, ben ki evet Arnavudum. Başka bir şey diyemem, işte perişan yurdum. Ey milleti merhume, sabah oldu uyan. Sana az geldi ezanlar diye ötsün mü bu çan? Ne Araplık ne de Türklük kalacak, aç gözünü. Dinle Peygamber-i Zişan'ın ilahi sözünü.
Haya sıyrılmış inmiş öyle yüzsüzlük ki her yerde. Ne çirkin çehreler örtermiş meğer bir incecik perde. Beyinler ürperir ya Rab, ne korkunç inkılap olmuş, ne din kalmış ne iman, din harap, iman turab olmuş. Cemaat intibah ister, uyanmaz gizli yaşlarla. Çalışmak başka yol yok, hem canlarla başlarla. İlahi bir müeyyet bir kerim el yok mu? Tutsun da çıkarsın şarkı zulmetten, götürsün fecr mahsurda. Aziz kardeşlerim, Rabbim gani gani rahmet etsin bu güzel şairimize. 1917'de yazdığı şiirleri bugün okuduğumuzda sanki tarihi tekerrür diye ederler, tarif ederler. Hiç ibret alınsaydı tekerrür mü ederdi? Demek ki tarihten ibret almadığımız için tarih tekerrür ediyor. O gün Abdülhamid'i tahttan indiren 3 tane beyinsiz adam, bugün yine elinden çektiğimiz yine aynı düşüncede bir sürü adam. Onun için aziz kardeşlerim, işimiz zor, yolumuz yokuş ama işimiz zevkli. Rabbim ayağımızı kaydırmadan sonuna kadar milli görüşçü olarak yaşamayı ve ölmeyi hepimize nasip etsin. Kardeşlerim, biz mantar soslu biftek yemek istiyoruz. Bizim derdimiz bu. Derdimiz bu bizim ya. Bir turist İspanya'ya gelmiş, İspanyolca bilmiyor. Otururken garson gelmiş, demiş ki ne istiyorsunuz? Anlatamamış. Hemen bir kalem kağıt istemiş. Şöyle mantarı yazmış, yapmaya çalışmış. Peki mantar soslu bifteğin yanında ne olur? Et olur. Bir sığır yazmış, yapmaya çalışmış. Mantarın şeklini çizmiş. Garsona vermiş. Garson gitmiş. Demiş ki bu adam İspanya'ya geldiğine göre mutlaka ya deve güreşine gidecek bir de veya plaja gidecek. Yani denize geldi, sahile geldi bu adam. Efendim sahil bileti, şemsiyesi, efendim derdi bu herhalde bu adamın demiş. Garson gitmiş biraz sonra bir deve güreşi bileti bir de sahil şemsiyesiyle çıkmış gelmiş. Tabii dili bilmeyince işte adama böyle mantar soslu biftek yerine ne satarlar? Boğa güreşi bileti ve plaj şemsiyesi satarlar. Kardeşim biz 100 yıldır mantar soslu biftek yemek istiyoruz ama bize zorla boğa güreşi bileti satıyorlar veya plaj şemsiyesi satıyorlar. Kardeşim biz bunu istemiyoruz. Biz mantar soslu biftek yemek istiyoruz. Aziz kardeşlerim, İslam tarihinde Müslümanlar 3 tane önemli badire atlattılar. Bunlardan birincisi Onun için dikkatli dinleyin ve kıymetinizin, hizmetinizin ne kadar kıymetli olduğunun farkına varın. Medine'de bir İslam devleti kuruldu. Emeviler, Abbasiler. Sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in İslam'ı asırdan asıra kıtalara yaydılar ve Abbasiler döneminde Müslümanlık bir sarsıntı geçirdi. Kimdi bunlar? Fransa'dan, zannediyorum Klorman şehrinden 2. Urban'ın başlattığı Haçlı seferlerinde Müslümanlar Anadolu'yu geçerek Anadolu'da 2 milyon Müslümanı kırıp geçirerek Kudüs'e gittiler. Tam bu Haçlı seferleri 88 yıl devam etti kardeşler. Bu tarihi unutmayın. 88 yıl. Ama Selçuklu İmparatorluğu'nun kurulmasıyla bu Haçlı seferleri sona erdi. Peki ondan sonra ne başladı? Moğol istilası kardeşlerim Anadolu'da 4 milyona yakın insanın Bağdat'tan, Anadolu'dan geçerek Bağdat'ı ve Kudüs'e kadar. Moğol istilası yaklaşık 3 yıl sürdü ve 80 yılda bu zulüm sürdü. Bu zulüm saltanatı devam etti 88 yıl. 88 yıl Haçlı seferleri, 88 yılda Moğol istilasında Anadolu ve Müslüman coğrafyası kan ağladı. Üçüncü döneme geliyoruz. Müslümanlar üçüncü kez bir daha tehlike atlattılar. Bu defada aziz kardeşlerim Osmanlı İmparatorluğu'nun tahttan indirilmesi, yıkılması ve Abdülhamid'in tahttan indirilmesi. Evet. Peki Osmanlı İmparatorluğu dağıldı, Abdülhamid Han tahttan indirildi. 1908 yılında Müslümanların en kara günlerinden bir tanesi de Abdülhamid Han'ın tahttan indirilmesi. İşte hocamız, rahmetli hocamız üç kişiyi örnek aldı. Eyyub el Ensari Hazretlerini, Fatih Sultan Muhammed Han Hazretlerini ve Abdülhamid Han Hazretlerini, üç tane büyüğümüzü örnek alarak cihat hareketini başlatan bir liderin müntesipleriyiz. Aziz kardeşlerim, Anadolu böyle üç tane badire atlattı. Selahaddin Eyyubiler geldi, Osmanlı kuruldu, Selçuklu kuruldu. Ama Osmanlı Devleti yıkıldıktan sonra işte bütün iş aziz kardeşlerim, yani Batılı, yani emperyalizm bir karar aldı. İslam coğrafyasına dedi ki ya hepiniz köle olacaksınız ya da öleceksiniz. Karar aldılar Abdülhamit Han tahttan indirildikten sonra. Ya hepiniz köle olacaksınız ya da öleceksiniz. İşte kardeşlerim, o zaman Mısır'da İhvan Hareketi başlatıldı.
Pakistan'da Cemaat-i İslami Hareketi başlatıldı. Bosna'da hangi hareket? Hatırlayın. Miladi Müslümani Hareketi başlatıldı. Yani Aliye İzzet Begoviç'in başlattığı hareket ve 69'da Türkiye'de Milli Görüş Hareketi başlatıldı. Eğer Müslümanlar Bizans Haçlı Seferleri Moğol istilası 88 yıl ortalama. Sanki bu bilinçli bir takvim midir, tarih midir? İkisi de 88 yıl. Ama Abdülhamit Han tahttan indirileli 100 yıla yakın bir zaman geçti. Ama hala bir Selahaddin Eyyubi aramızdan çıkmadı. Ama elhamdülillah 69'da Bağımsızlar Hareketi ile yeni bir dünyanın kurulmasının adımları atıldı. Bunları biliyorsunuz. İşte yeni bir dünya kurmak için 69'da başlatılan Milli Görüş Hareketi'nin müntesipleri, güzel insanlar, güzel kardeşlerim, yeni bir dünyayı işte sizinle kuracağız. Bazı yerlerde insanları küçümseyerek, hocam siz bu kadar bu salondaki insanlarla mı yeni dünyayı kuracaksınız? Kardeşim şu anda şu salonun dışında hiç milli görüşçü olmasa, yeminle söylüyorum, şu salondaki Müslüman kardeşlerimizle bir yeni dünyayı kurarız. Yeter ki siz hedefe kilitlenin. Biraz önce kardeşim söyledi. Olmasın son günümde çelengim top arabam, alıp beni götürsün tam inanmış. Dört adam. Biz burada dört değil. Matematikte üç tane biri alt alta yazarsanız ne yapar? 3 yapar. Yan yana koyarsanız 111 yapar. Matematikte bu böyledir. Ama davada bu böyle değildir. İhlasta, samimiyette bu böyle değildir. 2 kere 2 her zaman 4 yapmaz. Bazen farklı şeyler ortaya çıkarır. Evet. Şu salondaki kardeşlerimin dışında hiç kimse olmasa, hiç milli görüşü olmasa şu kadar insanla yeni bir dünya kurulur mu? Kurulur. Diyor ki Jordan, batılı bir Jordan şöyle diyor. Üretin, denizlere atın, söyleyin, bırakın gidin. Denize attıklarınızdan adalar, ürettiklerinizden, söylediklerinizden imparatorluklar kurulacak. Ne yapacağını bilen bir kimseye dünya yol vermek için bir kenara çekilir. Bu cümleyi unutmayın. Jordan böyle söylüyor. Ne yapacağını bilen bir kimseye dünya yol vermek için bir kenara çekilir. Dünya bir gün bize yol verecek başkanım. Başka yolu yok bunun. Dünya bize yol vermek zorunda kalacak. Ama siz yeter ki hedeften sapmayın. Gölgelere takılmayın. Çünkü bu salonlardan, bu kervanın arkasında ne adamlar gördük.
Neler geldi geçti. Çorum'da ben hocamı anlatırken bir ağabeyim, milli görüşü ondan öğrendiğim ağabeyim, baktım bir yerel televizyonda yani dört köşe olmuş kendini anlatmaya çalışıyor. Ve üzüldüm. Ve ne oldu sonra? Kalp krizi geçirdi. Değer miydi buna? Dünya bize yol verecek. Dünyanın başka çaresi yok. Bu dünya böyle gelmiş ama böyle gitmez arkadaşlar, kardeşlerim. Onun için rakamlara takılıp kalmayın. Şu konuşan adamın duası hep şöyle. Ya Rab. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lemma berazu li Calute ve cunudihi galu rabbena efri aleyna sabran ve sebbit akdamena. Talut Calut olayında kardeşlerim. Hep bu ayet. Rabbim ayağımızı bu davada sabit kılsın ve bize zafer nasip etsin. Hep dua edin. Böyle yaşamayı, böyle ölmeyi Rabbim herkese nasip etmez. Rabbim Avrupa'da milyonlarca, 3 milyona yakın, 4 milyona yakın Türk varken kimi muhatap almış? Şu salondaki insanları muhatap almış. Ya siz ne büyük insanlarsınız, ne güzel insanlarsınız. Bütün harcadıklarınızı bu yolda harcasanız böyle bir nimetin karşılığını bulamazsınız kardeşlerim. Onun için kıymetinizi bilin. Kıymetinizi bilin. Ve kıymetiniz ne kadardır? Hizmetiniz kadardır. Kıymetiniz hizmetiniz kadardır. Bu davaya ne kadar hizmet ederseniz Allah'ın katında, Rabbimin katında da kıymetiniz o kadar artar. Evet. Onun için hanım komisyonları, gençlik teşkilatı, erkeklerin şu anda biraz önce yoklamayı gördüm. Yani mazeretsiz gelmeyen var mı başkanım? Kaç kişi? Ama çok azdı. Ben tebrik ediyorum. Bu yoklama bir yüz akıdır. Ama mazeretsiz, bu çağrı kendisine gittiği halde bu salona gelemeyen, sıradan mazeretlerin arkasına sığınan insan varsa çok şey kaybetti. Zaten Nur Suresi 62'yi hocamdan ben biraz önce konuşurken duydum. Bazı teşkilatların hala bu ayetten haberi yok. Niçin toplantı yaptığımızın farkında değil Müslümanlar. Ama tebrik ederim sizi. Ben buralarda gezerken gördüm ki Nur Suresinin 62. ayetinin siz farkındasınız. Onun için bu ayet size anlatıldığı için toplantılarda yapılan yoklamalarda tam olduğunuzu gördüm. Çünkü bizim toplantı inancımız namaz neyse, hac neyse, oruç neyse bizim toplantımızda odur, farzdır.
Allah aşkına söyler misiniz? Evinizin balkonuna oturdunuz, çay içiyorsunuz. Karşıdaki bir adam, hadi Hristiyan olsun, evi yanarken ne yaparsınız? Hanım bir çay daha doldur hele mi dersiniz? Hayır. Bardağınızı bırakır, karşıdaki yangını söndürmeye gidersiniz. Bırakın karşıdaki bir Hristiyan komşuyu, Müslüman komşuyu. Ümmet yanıyor. Daha ötesi insanlık yanıyor arkadaşlar. İnsanlık yanıyor, dünya yanıyor. Peki dünya böyle ateş altındayken, yanarken bir Müslüman evde kaygısız, düşüncesiz, fikirsiz, ferasetsiz, şuursuz bir şekilde yatması, ilgisiz kalması neyin ifadesi söyler misiniz? Bir şey koptu benden şey, her şeyi tutan bir şey. Benim adım Bay Necip, babamınki Fazıl Bey. Utanırdı burnunu göstermekten süt ninem, kızımın gösterdiği kefen bezine mahrem. Kefen olur mu ya? Kızlarımızın giydiklerinden kefen olur mu? Evet kardeşler. Bir kutlu peynir gibi ortasından kestiğim, buyurun ve makağından seyredin işte evim. Ne demek maktağı? Hepiniz köylü çocuğusunuz. Ben de köyde büyüdüm. Çökeliği bilirsiniz değil mi? Rabbim ne güzel insanlar. Çökeliği bilirsiniz. Siz çökeliği peyniri basarsınız. Eğer iyi koruyamazsanız kurtlanır. Neresine kurt girmez? Maktağına, ortasına kurt girmez. Niçin? Çünkü ortası yağlı olduğu için kurt oraya inmez. Niye bu örneği verdim? Şair niye bunu söylemiş? Buyurun ve maktağından seyredin işte evim. Siz bu ümmetin maktağısınız. Yani kurtlanmayan kısmısınız. Herkese kurt düştü ama size düşmedi. Neden? Rabbimin lütfu. Rabbim sizi muhatap aldığı için. Bu sizden benden değil. Ben ilim adamı falan değilim. Ben sınıf öğretmenim, ilkokul öğretmeniyim. Ama Rabbim burada tutuyor bizi. Tuttu. Rabbime ne kadar hamd etsem bu şükrün karşılığını ödeyemem aziz kardeşlerim. Onun için şu Avrupa'da yaşayan Türklerin, Müslümanların maksağı sizsiniz. Onun için kıymetinizi bilin ve onun için siz inanmış insan olarak bir gün dünya size yol vermek zorunda kalacak. Ne demişti Abdülnasır 65 yılında? İki kişi bu nesli elimden aldılar. Kimdi o iki kişi? Abdülfettah İsmail, İhvan'ın kurucusu, öbürü de Zeynep Gazali'ydi. İki kişi.
Eğer o iki kişiden koca Mısır, 80 milyonluk Mısır korkuyorsa, eğer bugün bir salonda bakın şuradaki kardeşler, hanım bacılarımız, kızlarımız, hanım komisyonları, gençlik kolları başkanı, eğer gerektiği şekilde şuurlu bir şekilde çalışırsanız, evet bu aynen biraz önce söylediğim gibi 3 tane birbiri alt alta yazarsanız 3 yapar ama yan yana yazarsanız, okursanız 111 yapar. Gençlik Kolları Başkanı kim? Niye oradasın, uzaktasın aslanım ha? İşte bütün meselem, her meselenin başı, ben bir genç arıyorum, gençlikte köprü başı. Tırnağı en yırtıcı hayvanın pençesinden, daha keskin eliyle başını ensesinden ayırıp o genç adam uzansa yatağına, yerleştirse başını iki diz kapağına, soru verse ben neyim ve bu hal neyin nesi? Bu akşam bunu sorun kardeşlerim. Önce Gençlik Kolları Başkanı sorsun. Ben neyim ve bu hal neyin nesi? Ama başınızı iki dizinizin arasına alacaksınız. Başınızı iki dizinizin arasına alıp bu soruyu soracaksınız. Tok mideyle yatan bir adam bu soruyu soramaz. Zevkler içinde eve kıvranan veya dünya zevklerine meyleden bir adam böyle bir soruyu sorma şansına sahip değil. Ancak ümmetin ve insanlığın geleceğini kaygı edinen insanlar bu soruyu sorarlarsa uyuyamazlar. Bir dava adamı başını yastığa koyduğunda eğer hele milli görüşçü, şuurlu bir Müslüman hor diye uyuyorsa, uyuyabiliyorsa o arkadaşın şuurunda eksiklik var demektir kardeşlerim. Bakın şurada çocuk sesleri geliyor. O çocuklardan bir tanesi buraya gelirken kaybolsa, markette alışveriş yaparken çocuk kaybolsa, o anne ne yapar biliyor musunuz siz? Şöyle mi söyler? Ya beyefendi, herif, amca neyse ne olur ya üzülme. Yarın gelir, 2 gün sonra gelir, yarın polis bulur, jandarma bulur, komşular görür. Gel hele bugün oturalım diyebilir mi? Hayır. Niye? O anne, ben inanıyorum ki o çocuk 40 gün bulunmasın, 40 gün uyumaz. Çünkü Yakup Aleyhisselam'ın oğluna 40 yıl ağladığı gibi yeminle söylerim anne uykuyu kaybeder. Eve giremez, ev zindan olur, dünyası biter. Niye? Çünkü onun bir parçası kayboldu. Ey Müslümanlar, aziz kardeşlerim, eğer kaybolan çocuğumuz gibi yitik değerlerimize üzülemiyorsak bizden dava adamı olmaz. 3 Mart 1924'te halifeliği kaldırdılar. 1928'de de İslam'ı anayasadan çıkardılar. Bu milletin dini İslam'dır diye yazılıyken bu ibareyi anayasadan çıkardılar. İşte bizim mücadelemiz bu. Yeniden anayasaya bu milletin dini İslam'dır diye yazıncaya kadar cihad etmemiz farz.
Uyuyun uyuyabilirseniz. Bir Filistinli çocuğun hayatında en kara gün nedir? Nakba'dır. Nakba, kara gün. Çünkü 48'de kurulan İsrail devletinin kurulduğu tarih Filistinli çocuğun gözünde en kara, en kötü gündür. Hocam ne yapacağız? Zor bir şey teklifte bulunuyorsun. Kardeşim bu zor değil. Ne diyordu hocam? Gecenizi gündüzünüzde kalsanız da, yan gelip yatsanız da Allah nurunu mutlaka tamamlayacaktır. Ama bize düşen ne? Bize düşen sadece çaba sarf etmek, bu yolda mücadeleden geri kalmamak. Hadise bu kardeşlerim. Yoksa bizim bu gayretlerimizle yeryüzüne İslam'ın gelme şansı yok. Ama biz ne yapacağız? Hazreti Meryem annemiz hamile kaldığında bağışlayın, şehirde artık yaşayamıyor, şehrin dışına çıkıyor. Utanıyor. Utancından şehrin dışına çıkıyor. Bir kuru hurma ağacının altına sığınıyor. Rabbim acıkmış tabii. Diyor ki ey Meryem, şu ağacı bir sallar mısın, silkeler misin? Meryem annemiz kuru ağacı silkeliyor. Rabbim patır patır o kuru ağaçtan hurmalar ikram ediyor. Meryem annemiz o ağacı silkelemeden onun karnını doyurmaz mıydı? Tabii doyururdu. Ama diyor ki Rabbim, ben sana bir nimet vereceğim, karnını doyuracağım ey Meryem, ama sen de azıcık katkıda bulun. Olay bu arkadaşlar. Bizim bu çalışmalarımız sadece bu kadar. Sadece bu kadar. Ömer Okçu, Minyeli Abdullah'ın yazarı, Hekimoğlu İsmail, Necip Fazıl'la mücadele ettikleri günler 40'lı 50'li yıllarda, 60'lı yıllarda Hekimoğlu diyor ki Necip Fazıl'a, ağabey bizim bu çalışmalarımızda Türkiye İslam gelir mi? Necip Fazıl diyor ki kardeşim, ben Nemrud'un ateşini söndürmeye giden güvercinin ağzındaki bir damla suyum. Ben suyu atarım, onu söndürüp söndürmemek Rabbimin işi. Biz ona karışmayız. Biz söyleriz. Onun için ümitsizlik kafirlik alametidir. Sakın ha, ümitsizlik yok. Biz hedefe kilitleneceğiz. Yeni bir dünya kuracağız. Ümit kesme yok. Yusuf Aleyhisselam'a nasıl babası Yakup Aleyhisselam 40 yıl ama olmuş ağlayı ağlayı. Evet, şu çocuğun annesi sokaklarda gezerken babası eğer kaybedilen davası kadar, İslam kadar, Rabbimin bize emaneti kadar, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem size iki emanet bırakıyorum. Bunlardan biri Allah'ın kitabı, biri de benim sünnetim dedi. İki tane emanet bugün yeryüzünde egemen değilse, beşeri sistemler zirve yapmışsa, Allah'ın Kur'an'ı sadece sadece evlerde ölüler üzerinde efendim okunuyorsa, o zaman yapacağımız tek şey kaybolan çocuğumuz gibi Kur'an'ın peşine düşeceğiz.
Yeni bir dünyanın kurulması için Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da canla başla çalışacağımıza söz veriyoruz. Zafer inananlarındır ve zafer yakındır.